Merhaba arkadaşlar. Şimdi ufak bir formül açılımı yapacağız. Formül açılımı yapmadan önce bir çiçeğimi sulayayım. 16K civarı bir formül açacağım. Pardon, 18K. Biliyorsunuz ilk açılımda bildiğiniz üzere ilk açılım yarı fiyatına. Şimdi size şöyle bir taktik vereceğim. Ben bunu tabii ilk yaparken unuttum. Ama ardından size söyleyeyim onu hemen. Şuradan otomatik öğren kısmından onu kapatmanızı söylüyorum size. Neden? Çünkü eğer koleksiyoner alırsanız orası sıfırlanıyor. Eğer formülü öğrenmezseniz orası sıfırlanmıyor. Bu yüzden formülleri öğrenmeyin. Yan tarafınıza birkaç tane dolap koyun. Üstünüze düşen formüller kenarda kalsın. Bu şekilde koleksiyoner çıktığı zaman onu öğrenmezseniz sadece mesela ana silahı öğrenin, devamını öğrenmeyin. Çünkü o silahın skinlerini alabilmeniz için. Ben şimdi buraya birkaç tane dolap koyacağım. Sonrasında da üstümü boşaltacağım. Ama o kadar çok formülüm olmadığı için aslında bu kadar çok dolaba gerek yok da ben yine de bir koyayım. Şimdi demek istediğim şeyi anladınız değil mi? Eğer otomatik öğrenmezseniz koleksiyoner formülü öğrenmeyeceksiniz. Bu yüzden de oradan her zaman bir tane daha şansınız olacak ve hızlı bir şekilde çıkartabileceksiniz. Şimdi bakalım göreceğiz 18K formüle ne çıkartabileceğim. Şimdi buradan Revolver'ı tabii ki öğreneceğim. Neden? Çünkü diğer skinlerini alabilmemiz için. Hemen devam ediyorum. Şunları da koyacağım tekrardan geri buraya.
Gördüğünüz gibi şu an bir tane koleksiyoner aldım. Yani zırhın koleksiyonerini aldım. Ama aşağıdaki şansım hala duruyor. Neden? Çünkü öğrenmedim formülü. Formül açacağınız süre boyunca onu öğrenmemenize tavsiye ediyorum. Sıfırlanmaması için oranın.
Şimdi son formülümü de açtım. Çıkanlar bunlar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdiden size bol şans diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.